Mudurnu'da yaşayan geleneklerinden birisi de şed kuşatma törenidir. Dualar ve öğütler
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين. صدق الله العظيم.
Muhterem Hazırun efendiler, Hafız Efendi'nin okumuş olduğu ayet-i kerimelerde Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Ölçü ve tartıda hile yapanların vay haline. Onlar başkalarından bir şey aldıklarında tam olarak alırlar. Fakat kendileri başkalarına bir şey verdiklerinde eksik ölçüp tartarlar. Onlar o büyük gün için diriltileceklerini zannetmiyorlar mı? O günde bütün insanlar sadece alemlerin Rabbi olan Allah için divan kuracaklardır.
Muhterem hazirun, efendiler, bir kişi için en hayırlı rızık kendi el emeğiyle kazandığıdır. Cenab-ı Peygamber Efendimiz veren el alan elden üstündür buyurmuşlardır. Veren olmak gerek, alan değil. Müslüman işinde ve sözünde dürüsttür. Yaptığını sağlam ve düzgün yapar. Çünkü kazandığını helal ettirmek ister. İşe sabah erken koyulmak gerek. Dükkanları sabah erken açmak gerek ki sabah bereketini kaçırmayalım. Çok kazanalım değil, sağlam üretelim. Kanaatkar olalım. Tembel, tamahkar ve haset olmayalım. Beni değil, bizi düşünelim. Benim için olmuyorsa hiç olmasın demeyelim. Üreten ve alim paylaşan cemiyetlerde huzur olacağını Kelam-ı Kadim, Kur'an-ı Kerim bizzat haber veriyor. Sadakallahu azim.
Selamünaleyküm ya Piran, ya Ehl-i Fütuva ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Seyyid-i Sadat, Şeyh ve Nakib Fütüvetteran ve Mühibbani Hanedan.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü.
Hal şudur ki, bakırcılar esnafımızdan bir mümin kardeş uzun zamandır Bakırcı Mehmet Usta'nın hizmetlerinde bulunmuş, şartlarını yerine getirmiş, ustasının rızasını almıştır. Usta dahi üstadlık hakkını yerine getirip bugün siz azizlerin huzuru şeriflerinizde bu kalfasına destur vermek ister. Ta ki hemen kazançla meşgul ola, ustasının çerağına uyaya. Bu şartla kim Hak Teala'nın ibadetini yerine getire, şeriat ve tarikatla muhalif amel kalmayıp emirlerinize itaatle bağlı ola ve dahi kabul kıldı ve kendisine vacip kıldı. Bu şeriat ile kalfası sizlere getire, huzurlarınızda kıyam göstere. Bu sıklıkın hakkında ne buyurursunuz?
Âlâ münasip gelsinler.
Vefa ve Rıza Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa'ya selavat.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Ey yiğitbaşı! İcazetini almak istediğimiz kalfa evladımız bu kişi midir? Kimlerdendir? Hangi meslektendir?
Evet, bu kişidir. Mehmetoğlu Ali olur, bakırcılar esnafımızdandır.
Meslekteki ehliyeti sabit olmuş mudur?
Biz öyle biliriz. İçlerinden bir numuneyi beraberimize getirdik.
Pekala, güzel. Ortaya getirilsin, herkes görsün. Maşallah, barakallah. Davranışları, dünya işleri ve insanlığı için ne dersiniz?
Biz onu mütedeyyin görürüz. Ama iç kısmını Allah Celle Celaluhu bilir.
Peki, ahiret işleri için ne dersiniz?
Çok güzel. Biz onu mütedeyyin görürüz ama iç kısmını Allah Celle Celaluhu bilir.
Ey azizler! Bu müridin gönlündeki isteğine ne buyurursunuz? Ehli şer olmasına, iş yeri açmasına, ustalar arasına girmesine mehal görür müsünüz? Ey oğul! Can ve gönül kulağıyla işit. Ustalığa destur istersin. Mesleğindeki ehliyetini kendi işinle ispatladın. Yol kardeşlerin ve ustan seni övdüler. Dünya davranışlarında sana kefil oldular. Ahiret işlerinde hak yolunda yürü, din ve diyanetinin bir olduğunu söylediler. Memnun olduk, mütehassıs olduk. Ey oğul, gerektir kim güzel ahlaktan ve akli selimden dışarıya adım atmayasın. Haramdan ve mekruhtan perhiz edesin. Sünnetleri kocatmayasın. Elinle koymadığını götürmeyesin. Kimsenin sanatına tamah etmeyesin. Kimseye hıyanet nazarıyla bakmayasın. Kimseye kibir, buğz, buhul ve haset etmeyesin.
Her kimin ayıbını görürsen örtesin. Dünyaya aşırı muhabbet etmeyesin. Sen de büyüğüne varıp ona izzeti ikram ve hürmeti tazim gösteresin. Kazancının bir kısmını fukaraya sarf edesin. Hayır işlerinde elinden gelen yardımı yapmakta kusur etmeyesin. Ey oğul, bu şeriatı kendine vacip kıldın mı? Pekala münasip. El bizden, destur Allah'tan. Haydi Allah mübarek eylesin.
Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ellezî câe bil hakkil mübin ve erseltehu rahmeten lil âlemin.
O hak al, hak ver. Her zaman teraziyi eline alasın. Ahiret terazisini almak gerekirsin. Yakında bilesin kim hilale hesap ve şüpheye itip harama azap olsa gerek. Haydi oğul, ona göre işin birlik gereksin.
Biz bunu aklımızın erdiği, gücümüzün yettiği kadarıyla en güzel şekilde yetiştirmeye çalıştık. Lütfu ilahiyle muvaffak olduk ve bugünlere geldik. Cenab-ı Allah'a şükürler ve sonsuz hamdü senalar olsun. Biz onun mesleğini sürdürüp şereflendireceğine, vatanına milletine faydalı, dinine diyanetine bağlı olacağına inanıyoruz. Üstümüzde bir hakkı varsa da huzurlarınıza helallik isterim.
Benim ustamda hiçbir hakkım yoktur. Bana veli nimetlik yaptı. Ustamın bende çok hakkı vardır. Allah ustamdan da sizlerden de razı olsun.
Ey oğul!
Taşı tut altın olsun. Allah tuttuğun işleri hayır eylesin. Fakirlik sıkıntı çekmeyesin. Gelmiş geçmişler, pirler, erenler şefaatin olsun. Ey oğul, alimlerin dediklerini, kahyaların öğütlerini, benim de sözümü tutmaz isen şu parmaklarım yarın boynunda olsun. Buyur. Allah mübarek etsin.
Teşekkür ediyorum. Hafız Hidayet Avcı. Yiğitbaşı Mehmet Can. Eski Usta Mehmet Doruk. Yeni Usta Hakan Zengin. Yol kardeşi Hamza Çiçek. İkinci yol kardeşi Tevfik Çakır. Emeklerinize teşekkür ediyoruz. Elinize, dilinize, yüreğinize sağlık efendim. Alkışlarımızla sizi uğurluyoruz. Sağ olun, var olun. Üçüncü Cumhuriyet İlköğretim Okulu 6A sınıfı öğrencilerinden İsmail Öztaş. Ben öğrencilerimle izninizle daha güçlü bir alkış istiyorum efendim. Teşekkür ediyorum. Hocam.
Ben bir eğitimci kimi, bir öğretmen kimi sizi yürekten kutluyorum. Uğurlu olsun. Bu sizin ilk hayatınızda eğer ilk ödülsüzse ilk olmasın.
Və millətimiz yolunda, xalqımız yolunda xalqımızın keçmiş adətləri, ənənələri, etnoqrafik dəyərlərini siz belə öyrənirsiniz. Ona görə mən sizi ürəkdən qutlayıram və bu ödül də sizə bir yol açan işıq olsun. Sağ olun.
Evet.
Bak sen de oldun bir usta. İşini sakın ha aksatma. Öğret sen de mesleğini başkalarına. Aktaralım mesleğimizi kuşaktan kuşağa. Aman ha, kardeşliği de unutma. Onlara sadece mesleğini değil, kardeşliği de anlat. Ahilik kardeşliktir. Eskiden böyle miydi? Kimse kimsenin hakkını yer miydi? Yalanı, dolanı, hileyi kim bilirdi? Ahilik dürüstlüktür. Fakat artık kim biliyor doğruluğu, dürüstlüğü, saygıyı, sevgiyi. Sen anlat onlara ahiliği. Öğret onlara doğruluğu, dürüstlüğü, saygıyı, sevgiyi.
Gerçekten öğrenen günümüze ahilik konulu resim yarışmasında dereceye giren öğrencilerimizi anons ediyor ve kendilerini buraya davet ediyorum ödüllerini almak üzere. Birinci Dumlupınar İlköğretim Okulu 5A sınıfı öğrencilerinden Bilge Türkan. Buyur yavrum. İkinci Yatılı İlköğretim Bölge Okulu 4A sınıfı öğrencilerinden Furkan Oral. Üçüncü Yatılı İlköğretim Okulu Bölge Okulu'ndan 3A sınıfı öğrencilerinden Pınar Zorlu. Kendisini de alkışlarınızla buraya davet ediyorum. Tebrik ediyorum sizi çocuklar. Öğrencilerimizin ödülünü yine ben hocalarımızdan rica edeceğim. Sayın Seyfettin Altaylı Hocam, buyurmaz mısınız? En baştaki öğrencimiz. Hocam teşekkür ederim. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çok teşekkür ediyorum efendim.
Efendim, bu güzel günü hazırlayanlara teşekkür ediyorum. Ve bu pırıl pırıl çocuklarımızı yetiştiren öğretmenlere teşekkür ediyorum. Devletimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk diyor ki, öğretmenler yeni nesil sizin eserinizdir. Ve bu nesiller var olduğu müddetçe devletimiz ve milletimiz ebediyete kadar yaşayacak. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz çocuklar. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Yürekten tebrik ediyoruz sizi. Hüseyinoğlu'nu davet ediyorum. Buyurun hocam. Hocam teşekkür ediyorum.
Bu iyice bir törendir. Ben arzulayardım ki ödüller yalnız çantada, nəsə maddi olmasın, həm də mənəvi olsun. Mənə elə gəlir ki, burada sənətkarlar, ahilik yaşadanlar bu çocukların gələcəkdə 1, 2, 3-ünü Azərbaycana və Türk dünyasının başqa bölgələrinə göndərə bilərlər. Mən də sizin qarşınızda söz verirəm ki, bu çocukları əgər siz buradan yola salsanız, mən Azərbaycanda qarşılayıb bunları 3 gün, bir həftə evimizdə misafir eləyib, Azərbaycanı gəzdirib, yaşıdlarıyla tanış eləyib, yenə uçağa mindirib geri göndərə bilərəm. Bu, bunların baxışının, yaxınlaşmamızın xalqlar arasında çox iyi bir yolu olur.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Yaşamak için yaşatmalıyız. Ahilik, geçmişlerimizin önceden kurdukları, güzellikleri esas alarak ve güzelliklere doğru yönelerek kurulan bir düzendir. Günümüzde geçmişlerimizden örnek alarak yapmamız gereken birçok şey vardır. Fakat günümüzdeki insanlar geçmişleriyle ilgili araştırma yapmıyorlar ya da yaptıkları araştırmadan ders çıkartmadan yaşıyorlar. Bugün yaşadığımız topluma şöyle bir göz atalım. Esnaflardaki usta-çırak ilişkisi sadece adıyla sınırlı kalıyor. Usta çırağa sevgi göstermiyor, çırak ustaya saygı göstermiyor. Ama Osmanlı Devleti'ndeki usta-çırak ilişkisine bakacak olursak abi kardeş ilişkisi görüyorlardı ve gösteriyorlardı. Çünkü ahilik usta-çırak ilişkisiyle sınırlı kalmıyordu. Usta-çırak ilişkisinin yanı sıra doğruluk, ahlak, yardımseverlik ve kardeşlik gibi duyguları da barındırıyordu.
Bir örnek daha verecek olursak, günümüzde birçok ticaret yapılmaktadır. Bu ticaret kimi zaman çok değerli eşyaların yapılacağı bir ticareti kapsıyor. Osmanlı döneminde ya da Selçuklu döneminde ahilik düzeni, ahilik ruhunu benimsenmiş şekilde yaşayan insanlar oldukları için bu kadar değerli bir ticareti güvenerek, inanarak tek bir kişi veya birçok kişilerin emniyeti altına bırakabiliyoruz. Fakat günümüzde kimse kimseye güvenemeyecek duruma gelmiştir. Acaba bizi dolandırır mı? Acaba yalan mı söylüyor diye düşüncelere kapılırız. Çünkü günümüzde ahinin ruhunu benimsenmiş kişiler yok denecek kadar az sayıda. Kısacası ahilik, doğruluğu, kardeşliği, güveni ve ahlakı kapsayan, bize ait ve yaşatılması gereken, hepimize yaşatılması gereken tarihi bir değerler bütünüdür. Bunun için hepimize toplum olarak sorumluluklar düşmektedir.
Teşekkür ediyoruz ve tekrar tebrik ediyoruz. Esnaflar arası yardımlaşmayı ve dayanışmayı sağlamak amacıyla kurulan ahi birliklerinin aslında çok katı kuralları varmış esnaflar adına.